Kahvaltıya çok kısa bir sürede ve kolay bir şekilde muhteşem lavaşlar hazırlıyoruz. Yoğurma kabına yoğurt, su, sıvı yağ, tuz ve kaşar peyniriyle maydanoz ekliyorum. Burada dilerseniz kaşar peyniri yerine farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Dereotu da ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Biraz karıştırıp içerisine un ve kabartma tozunu da ekledikten sonra yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamı böyle olmalı. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden tezgaha biraz un serpip hamuru tezgaha alıp biraz toparlıyorum. Daha sonra da bezelere bölüyorum. Toplamda on iki eşit bezeye böldüm. Sizler dilediğiniz büyüklükte bezeleri ayarlayabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra yine hiç beklemeden ilk yapmış olduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Ben böyle uzunlamasını açtım. Sizler dilerseniz yuvarlak bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bezelerin hepsini açıp bezin üzerine serdikten sonra ilk açmış olduğum yufkalardan pişirmeye başlıyorum. Pişirmeden önce tavamızın iyice ısınmış olması gerekiyor. Isınmış olan tavada ister ikişerli isterseniz de üçerli bir şekilde pişirebilirsiniz. Tavaya aldıktan sonra böyle sık sık çevirerek her iki tarafını da güzelce pişirin. Daha sonra da tereyağı sürün. Bu hamuru dilerseniz bir gece öncesinden yoğurup hazırlayın. Hava almayacak bir şekilde buzdolabında muhafaza edin ve ertesi günde pişirin. Lavaşlarımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.